İşkence deresine kıyamet kopayı. Opa korom kafkame oraya uğramayı, oraya uğramayı. Bizim içi dereye ne darlık var ne darlık. Eşendinin suları hep akayı bolanık, hep akayı bolanık. Artvin pazar fındıklı hep geldiler oraya. Vane kapse Cüneyt'e niye gelmez buraya, niye gelmez buraya. Bizim yaylamız birdir, köyümüz ayrı olmaz. Nere kaldı komşuluk, bu işler böyle olmaz, bu işler böyle olmaz. Da geçmeyeceğim eşencinin yolundan. Ağaçları devirdin, ne istedin onlardan, ne istedin onlardan. Karadere adamı, eşenciyi kirayı, Allah cezanı versin, bıraksana orayı.